Herkese merhabalar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizinle fırın gerektirmeyen şahane bir pasta yapacağız. İsterseniz hemen yapımına geçelim. Önce kedi dillerimizi ıslatarak başlayalım. Bir paket yeterli oluyor tek kat yapacağım için. Gerçekten çok hafif bir tatlı, tam denemenizi tavsiye ederim. Evet, kedi dillerimizi ıslattık. İsterseniz iki kat da yapabilirsiniz. Ben tek kat yaptım. Tam yirmi adet kedi dilimiz gitti. Bir bardak suyu sütle ıslattık. Gördüğünüz gibi bardak süt yeterli. Şimdi isterseniz bunu bir kenara alıp hemen kremasını yapımına geçelim. Evet, şimdi kremasının yapımına geçelim. üç yemek kaşığı un, iki yemek kaşığı nişasta, mısır buğday fark etmez. Ben hepsini karıştırıp sütümüze karıştırıyorum. bir litre de sütümüz var. bir su bardağı şekerimiz var. Ocağa almadan ben hepsini güzelce bir karıştırıyorum. Topaklanmaması için. Mısır ya da buğday fark etmez. Hangisini kullanırsanız. Şimdi ben bunu hemen ocağa alıp karıştırıyorum. Evet, kremamızı hazırladık. Sıcak halde döküyoruz. Evet, kremamız piştikten sonra, ocaktan aldıktan sonra içine, içine bir paket vanilya, elli gram kadar da margarin döküyoruz. Evet, tatlımızı soğumaya bırakıyoruz. Bu arada çikolata sosunu hazırlıyorum. Evet, tatlımızı soğumaya bıraktık. Şimdi tavamıza bir paket çikolatalı sos ve bir buçuk su bardağı sütümüzü aldık. Ben şimdi ocağa bunu pişirmeye götürüyorum. Evet, muhallebimiz soğudu. Şimdi sosumuzu sıcak halde döküyoruz. Dağıtması daha kolay oluyor. Hem de üstü kabuklanmamış oluyor. Evet, her tarafını gezdiriyoruz. Kaşık ya da spatula yardımıyla her tarafını güzelce kapatalım.
Evet, pastamız soğuduktan sonra dolapta üç dört saat bekletiyoruz. Herkese afiyet olsun. Denemenizi tavsiye ederim. Gerçekten çok hafif bir tatlı.